Arkadaşlar merhaba. Dacia ve Renault grubu araçlarınızda teyp kodunuzu bilmiyorsanız bulmanın farklı yöntemleri var. Böyle Dacia veya Renault Port uygulamalarını indirip buradan aracım e, radyo kodu al alanlarına girip kodunuzu bulabilirsiniz. E, benim aracım eski model bir olduğu için serviste de görüştüğümde e, şase numarasına teyp kodu işlenmemiş dedi. Bazı araçlarda olabiliyor bu. Maalesef e, teyp kodu böyle port uygulaması üzerinden gelmiyor. Bundan sonra yapmanız gereken ise e, yine Play Store'de e, şöyle bir radyo kodu diye bir uygulama var. Buraya gireceğiniz rakamı ise teybinizi sökerek üzerinde veya yan tarafında böyle bir etiket göreceksiniz. Bu işaretlediğim kodu bu uygulamaya girerseniz buradan size kodu veriyor. Benim etiketimdeki kod N altı yüz on sekiz. Evet, gördüğünüz gibi radyomun kodunu verdi. Ee, gayet işlem başarılı. Bu şekilde kodlarınızı bulup e, diğer videoda da nasıl tuşlayacağınızı gösterdim. Faydalı olabilirse ne mutlu. Teşekkürler.